Merhaba arkadaşlar. Bugün Halk Eğitim Merkezlerinde açılmasını istediğiniz fakat kursu olmayan ama açılmasını istediğiniz kursların başvurusunu, açılma talebini nasıl yapacağız onu anlatacağım. İlk olarak Google'a e-yaygın yazıyoruz. Daha sonra e-yaygın map ilk çıkan sayfamızı açıyoruz. Burada e-devlet girişi diyoruz. Bu arada bunu bilgisayardan yapacaksınız. Telefonlardan olmuyor, mobil uygulamadan olmuyor. TC'mizi giriyoruz, şifremizi giriyoruz, giriş yapıyoruz. Daha sonra burada başvurular kısmı çıkıyor. Başvurulara tıklıyoruz. Kurs kayıt işlemlerine kurs açılması talebi. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kurs adını yazıyoruz. Mesela kaligrafi kursunu açılmasını istiyorum. Evet. Burada kaligrafi 1 ve kaligrafi 2 olarak iki tane kursun açılmasını talep edeceğiz. Şimdi burada kurs açılma talebini yaparken hangi il ilçede yapılmasını istiyorsanız, açılmasını istiyorsanız onu da işaretleyeceğiz. Tekirdağ diyoruz. Çorlu diyoruz. Burada bizim unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanatlar kapsamında düzenlenen kurslar diyoruz. Açıklamaya da Çorlu Halk Eğitimi Merkezi diyebiliriz. Eğitimi. Evet. Kurs talebiniz kaydedilmiştir dedi. Aynı şekilde ikinci kaligrafi 2'yi de talep edebilirsiniz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanatlar kapsamında düzenlenen kurslar diyoruz. Aşağıda zaten ilk yazdığımız için hemen çıktı. Kaydet diyoruz bunu da. Evet, kaydedildi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaligrafi 1 ve kaligrafi 2 kurslarını ben 20 Eylül tarihinde talep etmiş oldum. Eğer bu kurs için talep 12 Geçerse, 12 ve üstü olursa Halk Eğitim Merkezlerine bildirim gidiyor. Onlar takibini yapıyor zaten. Daha sonra kursun açılması için çalışmalar yapılıyor. Burada kurs açılması için ben zaten eğitmen olarak talep ettiğim için otomatikman kurs açılacaktır. Ama eğitmen bulunmazsa eğitmen arayışına girilir. O şekilde yine kursun açılması için uğraşılır. Biz öğrenciler olarak sizler de istediğiniz kursların adını buraya yazarak talepte bulunabilirsiniz. Teşekkürler.